Buharinin yalancı şahitliği var mı?
Var ve belgelendi.
Evet.
Buharinin Kaynakları isimli bir eser var. Bu eserin yazarı bu topraklardan çıktı. Gerçekten de böyle bir eseri yazmak Müslüman tarihi içerisinde bir şereftir. Dolayısıyla bu eserde, Buharinin Kaynakları eserinde Ebu Ubeyde Ma'mer bin el-Müsenna'nın Hicri 207'de vefat etmiştir bu alim. İlk Kur'an tefsiri yazarlarından biridir. Anlatabiliyor muyum? İşte 150 vefatlı efendim biri var. Ondan sonra bu zattır İlk tefsir yazarı. Mecazul Kur'an'dır. İki ciltlik yayını şu anda Arapça. Mecazul Kur'an isimli eserini Buhari tamamen sahihine almış önüne, aynen kopyalamış ve hiç isim vermemiş. Bu bir intihaldir. Hem de açık ve net bir intihal.
Hırsızlık. Yani insan anlaması için söylüyorum.
Eyvallah.